42 Plus kanalından herkese merhaba. Bu videoda göçmenlik vizesiyle gidebileceğiniz en iyi 5 ülkeyi sıraladık. Tabi burada en iyi derken kime göre neye göre en iyi derseniz diğer ülkelere kıyasla gitmesi nispeten daha kolay olan ülkeleri seçmeye çalıştık. İlk ülkemiz Kosta Rika. Muhteşem plajlara, büyüleyici yağmur ormanlarına sahip olmasıyla beraber gerçekten doğal kalmış çevre dostu bir ülke Kosta Rika. Bazı kaynaklar Orta Amerika'nın İsviçre'si diye söz ediyorlar hatta. Eğer gideceğim ülkenin iklimi beni yormasın, soğuk olmasın diyorsanız Kosta Rika tam size göre. Yıl boyunca 12 ile 27 derece arasında değişen sıcaklıklara sahip ve suç oranı çok düşük. Bizim bu ülkeyi listemize almamızın sebebi ise yabancılara ülkede sabit işi olmadan kalınmasını sağlayan vize türleri sunabiliyor olması. Bu sebeple de birçok emeklinin dikkatini çeken bir ülkeymiş. Ama eğer siz ben emekliliği beklemek istemiyorum, o kadar sabrım yok diyorsanız ve bankada da 60 bin ABD dolarınız varsa oturum izni almanız çok kolay. 60 bin ABD dolarınızı bankada gösteriyorsunuz. Ardından Costa Rica'da açacağınız bir banka hesabına 24 ay boyunca aylık 2500 doların yatırılacağını garanti ediyorsunuz ve bu şekilde oturum izninizi alabiliyorsunuz. Listenin ikinci sırasında Karadağ var. Muhteşem ortaçağ köyleri, çarpıcı doğal güzelliği ve macera sporları merkezi olarak alışılmadık bir ülke Karadağ. Düşük vergileri, düşük iş kurma maliyetleri ve çok kültürlü nüfusu çekiciliğini daha da arttırıyor. 2006 yılında bağımsızlığını ilan etmesinden bu yana Karadağ ekonomisi turizm ve yenilenebilir enerji sektörlerine biraz bağımlı olmakla birlikte daha çok hizmet odaklı. İstihdam yoluyla ikamet, yerleşik olmayanların bir şirket kurması ve kendilerini çalışan olarak atamasıyla oturum izni almak oldukça kolay bu ülkede. Listenin 3. sırasında Çekya var. 2004'te Avrupa Birliği'ne girmesinin ardından ekonomisiyle beraber iş kolu ihtiyacı da çeşitlendi. Ülke artık sadece imalata odaklanmıyor. Yüksek teknoloji, hizmet odaklı bilgi sektörlerine de giriyor. Avrupa Birliği'nde en yüksek açık iş oranına sahip ülke Çekya. Hatta o kadar yüksek ki Belçika ve Almanya'nın neredeyse iki katı. Nüfusun yarısından fazlası ülkede yaşamak için ticari bir nedeni olan göçmenlerden oluşuyor. Avrupa Birliği vatandaşı olmayanlar Avrupa Birliği İstihdam Mavi Kartı, aile vizesi veya çalışma planı kapsamında serbest meslek sahibi kişiler olarak Çekya'ya taşınmak için başvuruda bulunabilirler. 5 yıllık daimi ikametgahı olan kişiler vatandaşlık başvurusunda Fakat bunun yanında bir Çek dili sınavında geçmeleri gerekiyor. Listenin 4. sırasında Singapur var. Diğer birçok ülkenin aksine Singapur'un göçmenlik konusunda açık kapı politikası vardır. Bu nedenle ülkede büyük bir gurbetçi nüfusu ve giderek artan sayıda göçmen olması hiç şaşırtıcı değil elbette. Singapur'a iş için taşınıyorsanız muhtemelen dünyanın en yüksek ücretle çalışan insanlarından biri olacaksınız. Eğer tüm dünyada geçerli olan mesleğiniz ve diliniz varsa Avrupa'dan ziyade Singapur ilanlarına başvuruda bulunabilirseniz daha iyi paralar kazanabilirsiniz. 6 aylık resmi çalışmanın ardından kalıcı oturum iznine sahip olabiliyorsunuz ve 2 yıl sonra vatandaşlık başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Bu ülkede ayrıca sermaye kazanç vergisi olmadığı için iş kurmak isteyenlerin ilk tercih ettiği ülkeler arasında yer alıyor. Listenin son sırasında ise Tayland var. Tayland'da biraz önce saydığımız diğer ülkeler gibi göç edilmesi nispeten daha kolay olan ülkelerden biri elbette. Eğer Tayland'da 3 yıl ikamet ettiyseniz ve birazdan sayacağım bazı durumları sağlayabiliyorsanız daimi ikamet başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Peki bu bahsettiğimiz bazı durumlar neler? Hemen ona geçelim. Birincisi, ekonomiye 3 ile 10 milyon Tayland bahtı yatırım yaptıysanız, yani iş kurduysanız tabii ki daimi ikamet başvurusunda bulunabiliyorsunuz. İkincisi, yüksek vasıflı bir akademisyen veya arzu edilen bir alanda uzmansanız yine aynı şekilde daimi oturum iznine başvurabiliyorsunuz. Sonuncusu ise Tayland vatandaşı olsun ya da olmasın, ülkede zaten kalıcı ikametgahı olan biriyle ilişki içinde olduğunuzu ispatlarsanız daimi ikametgahınızı alabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiler, bir dahaki videoda görüşmek üzere.